17-23 Mayıs haftasına hoş geldiniz. Kapı da açıldı, buyurunuz. Bayramlarla dolu bir hafta. Haftanın ilk günü bu analizi yapacağım. 17 Mayıs Pazartesi bayramında son gün olmuş olacak. 19 Mayıs'ta da Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı hep birlikte kutlayacağız. Beşiktaş Jimnastik Kulübü kurucusu Ahmet Fetgeri'nin önerisi ve atamızın kabulüyle bu muhteşem bayram çok güzel bir milli bayram olarak dünyaya bizim rengimiz diye düşünüyorum. Ve vesile olsun, spora başlayalım arkadaşlar. Spor bizi her zaman dinç tutacaktır. Hayatımızı güzelleştiren en önemli iki adım sağlıklı beslenme ve spordur ve bu adımları atmış olalım. Gelelim burç bazında bu hafta bizleri neler bekliyor? Koçlar ve yükselen burcu koç olanlar. Pazartesi zeka ve akıl evinizde Venüs kuzey ay düğümüyle kavuşacak. Sizin zihninizi açar bu kavuşum. Yaratıcılığınızı arttıracaktır. Okuyun, araştırın, bilgi edinin derim bu dönemlerde. İşle ev arasında stresli olabilirsiniz. Gerginliklerden uzak durun. Pazartesi ay Yengeç'te daha evcimen, daha duygusal. Salı çarşamba ise ay Aslan'da daha sahnede olma isteğiniz ön planda olabilir. Güneşin boğanın son derecelerinde oluyor olması maddi konulardaki kazanımlarınızda ilginç fırsatlar verebilir. Cuma günü Güneş ikizlere geçiyor. Bir aylık süreçte kardeş, akraba, yakınlık derecelerine göre işte komşular, okul, kısa seyahatler, bilgi edinimi konuları ön planda olacaktır sizler için. Hafta sonu hava grubunda büyük üçgense size çok iyi gelecek. Koçlar ve yükselen burcu koç olanlar için bu haftaki mottom ise zihnim açık, bilgim artar, lider benim, tarih tartar. Boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar, maddi konularda yeni farkındalıklar gelecek size. Para evinizde bu evi çok seven Venüs var ve kuzey ay düğümüyle kavuşuyor. Yükseleninizdeki güneş son derecelerinde, yani hediyesini cumaya kadar vermeden gitmez arkadaşlar. Dolayısıyla sizin için sürprizli bir hafta bekliyorum. Haftanın yıldızlarından olmaya adaylardan biri sizsiniz. Üstelik cuma günü güneşin ikizlere geçişiyle birlikte maddi konularda güzel bir aylık süreç, finans kaynakları, menkul kıymetlerle ilgili doğru değerlendirmeler, yatırımlar yapabilirsiniz. Salı ve çarşamba günleri ev içi duygusallıklar ön plana çıkabilir. Hafta sonu ise gökyüzü süper. Ayla Güneş, Ayla Satürn, hatta hava grubundaki büyük üçgen size çok çok iyi gelecek. Günlük çalışma rutini ve kariyerinizdeki maddi açılımlar sizi rahatlatacak diye düşünüyorum. Boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar için bu haftaki mottom ise hava güzel, ben güzel, gökyüzü bana özel.
İkizlere geçerken bir es veriyorum. Şifa olsun. İkizler ve yükselen burcu ikizler olanlar, haftaya maddi açıdan güzel kazanımlar ama duygusal kararları doğru değerlendirirseniz diye bir alt metinle geçiş yapayım. Bir aydır içe çekilmiştiniz. Cuma'dan itibaren yıldız kesinlikle ve kesinlikle sizlersiniz diyoruz ikizlere. Bedeniniz, ruhunuz, sağlığınız, kişisel farkındalığınız, varlığınız, liderliğiniz ön plana çıkacak. Hafta sonu hava grubundaki büyük üçgen size çok çok iyi gelecek. Ticarette, yabancılarla olan iletişimlerinizde, hobilerde, sözleşme anlaşmalarda, aşkta, varlığınız, benliğiniz, her konuda müthiş bir sinerji, enerji sizi bekliyor. Venüs ikizlerde, Güneş ikizlerde, Merkür ikizlerde, Kuzey Ay düğümü ikizlerde, daha ne olsun diyorum. Hafta sonu Ay da terazide olacak. Yani bir başka hava grubunda olmuş olacak. Sizi bu durum haftanın yıldızı yapıyor. Hayırlı olsun diyoruz ve ikizler yükselen burcu ikizlerin mottosunu açıklıyoruz. Ateşini yollasana, hafta benim, müjde bana. Yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar, pazartesi ay sizde ve iç dünyanızda yeni farkındalıklar gerçekleşecek. Gizli düşmanlarınızı fark edebileceksiniz. İçinizdeki renklerden yeni güzellikler açığa çıkacak. Cuma'ya kadarki süreçte network'ünüzde, sosyal çevrenizde güzel gelişmeler bekliyorum yine. Cuma günü güneşin ikizlere geçişiyle birlikte ruhsal çalışmalara yönelebilirsiniz, içe dönebilirsiniz. Meditasyonlar, yoga, hani bu tarz işte soft müzikler dinlemek, dualar, olumlamalar size iyi gelecek. Hayatınızdaki plansızlıkları yeni, fresh düzenleyerek ve baş edemediğiniz zorlukları, bağımlılıkları yok ederek bu haftaya başlayabilirsiniz. Salı ve çarşamba günleri maddi konular ön planda olacak. Hafta sonu ise aile, ev, gayrimenkul, finans kaynakları ve iç dünyanızda bir sinerji olacak. İşte bu büyük hava üçgeni size bu konularda iyi gelecek diye düşünüyorum. Yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar için bu haftaki mottom ise kıyı kıyı su kenarı, epey bekledim. Yüzme sırası bende, hedefime ekledim. Geliyoruz Zodyan Kralı, Güneş'in temsilcisi Aslanlar ve yükselen burcu Aslan olanlara. Pazartesi iç dünyanıza çekilebilirsiniz ama salı ve çarşamba ay sizde olacak. Özellikle çarşamba günü iş hayatınızdaki gerginliklerden uzak durun derim. Cuma günü Güneş ikizlere geçiyor. Arkadaş grupları, arkadaşlar grup çalışmaları, aktivasyonlar, organizasyonlar, dernek, vakıf işleri gibi konular ön plana çıkacak bu bir ay süresince Güneş şans evinizde. Hayattaki hedeflerinizi gerçekleştirmek için kariyerden gelen maddi kazanımlar için güzel süreçler başlıyor diyebilirim. Hafta sonu hava grubundaki büyük üçgen kalıbı ise size ticarette, öğrenimde, evlilik, ortaklık gibi konularda açık düşmanlarınızı alt etme hususunda ve sosyal hayatınızda sinerji, enerji getirecek arkadaşlar. Aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar için bu haftaki mottom ise doğam kazanır, stresim azalır. O halde ne yapıyoruz? Akışa bırakıyoruz. Didik didik didikleyen başaklara gelmeden önce bir Kahve molası daha. Genelde de Merküryen burçlarda bu kahve molalarını veriyorum. Neden acaba? Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar pazartesi günü kariyerinizle ilgili güzel fikirler ortaya çıkabilir. Jüpiter'in balığa geçişi sizin evlilikte, ortaklıkta, uzun süreli birlikteliklerde çok olumlu süreçleri başlatmıştı. Salı, çarşamba içsel gerginliklerden uzak durun diyorum. 20 Mayıs Perşembe Ay size geçiyor. Cuma ise Güneş Boğa'dan İkizlere geçmiş olacak. Perşembe son derecesinde Boğa'nın yüksek öğrenim, yabancılarla ilişkilerde, felsefe, farklı dil, kültür öğrenimlerinde uygun bir süreç. Çıkmadan oradan iyi değerlendirin. Belki bir dil öğrenimi için harekete geçebilirsiniz. Cuma günü Güneş İkizlere geçiyor ve sizin 10. evinizde, böylece kariyer, başarı, yükselme, terfi, hedeflerinizle topluma gözüktüğünüz ve kendinizi gösterdiğiniz alanlarda ışıl ışıl parlayacağınız bir dönem başlıyor. Bir aylık süreç sizleri bekliyor. Büyük hava üçgeni hafta sonu sizin iç dünyanıza, maddi koşullarınıza ve günlük çalışma rutininize çok çok iyi gelecek. Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar için bu haftaki mottom ise kariyerde fırsatlar, toplanacak hasatlar. Teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar pazartesi günü ticarette, yabancılarla olan iletişimlerde, anlaşmalarda, sözleşmelerde çok doğru adımlar atabilirsiniz. Güneş ve Plüton çok güzel 120'lik bir açı atıyor birbirine. Aileniz ve gelir kaynaklarınız, ev, gayrimenkul gibi konular birbirini destekliyor olacak. Jüpiter'in balığa geçişi sağlıklı bedenen de sağlıklı sürecinizi başlatmıştı. Bu alanda doğru adımlar atın, sonuçlarını alacaksınız. Sağlıklı beslenin, yoga yapın, işte glutensiz beslenin, spor yapın, bol yeşilli yiyin ve muhakkak iyi gelecek. Özellikle spor tavsiyemdir. Check-up, ruhunuza şifa olacak her türlü yaklaşım, meditasyonlar hepsi iyi. Salı ve çarşamba günleri diyaloglarınız yoğunlaşacak. Perşembe duygusal gerginlikler yaşayabilirsiniz. WhatsApp yazışmalarınıza dikkat edin derim. Cuma günü Güneş'in ikizlere geçişi size hayallerinizi gerçekleştirme motivasyonu getirecek ve hayallerinizi tetikleyecek arkadaşlar. Hava grubundaki hafta sonu müthiş üçgen açı kalıbı ise sizi haftanın şanslısı kılıyor. Varlığınız, kişiliğiniz, duruşunuz, aşkınız, ticari ilişkileriniz, girişimleriniz ve sosyal medyayı kullanış şekliniz çok olumlu yönde etkilenecek. Teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar için bu haftaki mottom ise uzak diyarlardan gelir kısmetim, kimseyle yok kavgam, husumetim. Evet, Zodyak'ın tutkulu burcu akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar pazartesi yenilenme ve dönüşüm için uygun fırsatlar sizi bekliyor. Finansal fırsatlar için de temiz kaynaklar yaratabilirsiniz. Pazartesi ve salı günleri bilgi size akacak ve bu ortaklığınıza, evliliğinize ya da uzun süreli ilişkinize iyi gelecek. Bu süreçte açık düşmanlarınızı bertaraf edebilirsiniz. Salı ve çarşamba günleri kariyerinizde hareketlenmeler var. Perşembe ise diğer insanların son bir ayda farkındalıklarına varmıştınız. Size onlardan gelecek olan finansal kaynaklara da hazır olun derim. Cuma Güneş'in ikizlere geçişiyle birlikte miras, iş ortaklığı, vergi, sigorta gibi konularda, gelirlerdeki artışlar gibi hususlarda Zodyak sizi destekliyor. Cumartesi ve pazar hava üçgeni var. Kesinlikle finansal fırsatlar bekliyordum. Aile, ev, gayrimenkul konuları, iç dünyanız ve başkalarından kaynaklı finans fırsatları güzel bir enerji, sinerji yaratmış olacak. Akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar için bu haftaki mottom: açık düşmanlarım bertarafsınız, beni anladıkça bana taraftarsınız. Yaylar ve yükselen burcu yay olanlar, Jüpiter'in temsilcisi Jüpiter de balığa geçtiğine göre muhteşem güzellikte bir yıl sizi bekliyor. Hatta 2022'nin retro dönemi olacağı için de 2022'nin ilk 6 ayı da bu sürece ilaveten size katkı sağlayacak. Pazartesi ilişkiler, ortaklıklarla ilgili güzel sonuçlar doğuracak planlamalar yapabilirsiniz. Jüpiter'in balığa geçişi size aile düzeninde ve gayrimenkul konularında çok büyük avantajlar getirecek diye düşünüyorum. Çok büyük ihtimalle bir yazlık alımı, işte böylesi bir ekonomik koşullarda bile gökyüzü aslında sağlamasını yine olumlu yapacaktır. Salı çarşamba hem Ay Aslan'da hem de Güneş Plüton olumlu açıları size çok iyi gelecek. Günlük çalışma rutininiz, maddi koşullarınız ve anlaşma, sözleşme gibi hususlarda iyi bir süreç bekliyorum. Olumlu. Perşembe günü Güneş 29 derece son derecesinde artık Boğa'da ve İkizlere geçmeden önce çalışma rutini, sağlık gibi konularda son güzellikleri yapıp da gidecek ve Güneş Cuma günü İkizlere geçiş yapacak. Yani sizin ilişkiler, ortaklıklar alanınıza bir ay boyunca bu konularda şans görüyorum. Cumartesi pazar büyük hava üçgeni, bilgi alışverişi, ticaret, yakınlardan destek, sosyal çevre desteği ve evlilik, ortaklık anlaşmalar açısından şanslı olduğunu gösteriyor. Hafta sonu iyi geçecek. Yaylar ve yükselen yaylar için bu haftaki mottom çevremizle Türkiye'yi artık korumak mecburiyetindeyiz. Doğamızı, tarihimizi. Bu anlamda bir motto hazırladım. Ay ışıldar, yay parıldar. İyimserlik çekelim, kurtulsun İkizdere ve tüm ovalar, yaylalar. Geliyoruz Oğlaklar ve yükselen burcu Oğlak olanlara. Haftaya ay yengeç başlangıcı ilişkilerde duygusallık ve gerilimler yaşatabilir. Salı ve çarşamba başkasından kaynaklı finans kaynakları ile ilgili ana konu bu olabilir. Jüpiter'in balıkta oluşu size ticarette, yabancıların desteği, sosyal medya gibi konular, e-ticaret gibi hususlarda sizleri başarılı kılıyor. Güneşin bu hafta burcunuzdaki Plüton'la muhteşem bir açısı var. Aşkta, çocuklarla ilgili konularda, hobilerde yüzünüz gülebilir. Perşembe Güneş'in 29 derece boğada oluşu, ayın da Başak'ta olması ilişkilerde sahnede olma isteği, üretimlerinizi ortaya koymakla ilgili güzel bir vizyon sunacak. Cuma günü Güneş ikizlere geçiyor. Sağlıklı beslenme, spor ve birçok güzel etkinlik başlatın.
Günlük çalışma rutininiz olumlu, terfi konusu gündeme gelebilir. Ast-üst ilişkileriniz olumlu, çalışma arkadaşlarınızla iyi geçineceğiniz bir dönem. Hafta sonu büyük hava üçgeni ise maddi başarı, terfi, kariyer şansı ve sağlık getirecek. Oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar için pozitif bir motto hazırladım. Yüzüm gülüyor, hava da sıcak, ben varım, mizah var, kahkaha ancak. Kovalar ve yükselen burcu kova olanlar ilişkilerde doğru adımlar atarak haftaya başlayabilirsiniz. Jüpiter'in balığa geçişi sizi maddi konularda 2022'nin ilk 6 ayı dahil çok olumlu yönde etkileyecek, temeller atacaksınız. Güneş, Plüton güzel açısı aile ve iç dünyanız, sevgi teması ön planda olacak. Salı ve çarşamba günleri ilişkilerde zıtlaşmamaya dikkat edin derim. Güneş perşembe günü son boğa ev sahipliğinde gayrimenkul konularında alım, satım, kiralama hususlarında girişimci olabilirsiniz. Güneşin ikizlere geçişiyle birlikte bu bir ay boyunca hayatınıza yaratıcılık, sanat, aşk, eğlence hakim olabilir. Cinsel arzu ve istekleriniz ön planda olabilir. Davranış, hoşgörü tarzınız, irade gücünüz, kararlılığınız, zevk aldığınız alanlarla bütünleşecek daha renkli bir dönem bekliyorum sizler için. Kovalar ve yükselen burcu kova olanlar için bu haftaki mottom: renkli yaşam benim paşam, sağlık gelsin güneş açam. Ve Zodyak'ın son burcu balıklar ve yükselen burcu balık olanlar, Jüpiter sizde, devir sizin, Neptün de balıkta olduğuna göre aşkın taşkın hayallerinizin dahi gerçekleşebileceği sürece girdiniz. Sosyal çevrenizle bağlantılı olarak ticaret, bilgi alışverişleri, destekler yakınlardan ve her anlamda güzel gelişmeler olabilir. Perşembe de Güneş Boğa'nın son derecelerinde olduğuna göre artık aklınızı, zekanızı kullanıp iletişim becerilerinizle yaratım, araştırma, sosyal medya doğru kullanımı, bilgi edinme hususları ön planda olacak. Güneşin Cuma günü ikizlere geçişi sizin aile evinizde ve gayrimenkul konularında döneminizi vurguluyor. Bu bir ay yazlık, ev kiralama, satın alma, satma gibi durumlar oluşabilir. Hafta sonu büyük hava üçgeni sizin iç dünyanıza iyi gelecek. Başkalarından kaynaklı finans gelirleri, borcunuz varsa o borçların yeni düzenlemeleri, senetti işte, krediydi. Bunlarla ilgili çok olumlu genişlemeler ve rahatlamalar bekliyorum. Ev konularında huzura ermeniz çok olası. Balıklar ve yükselen burcu balık olanlar için bu haftaki mottom: evim huzurum, biraz muzurum diyoruz ve bu haftayı da bitiriyoruz. Bu hafta benim için çok önemli çünkü 20 Mayıs Çarşamba günü dostlarım başarılı gazeteciler Yüksel Yavuz ve Ufuk Özcan çok değerli ekipleriyle muhteşem bir dergi, ulusal bir dergi çıkarıyorlar. Bence Türkiye'nin bir numaralı dergisi olacak Laurentius ve ben de tam 3 sayfa astroloji bilgilerim ve mottolarımla sizlerle olmuş olacağım. Hayırlı olsun diyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.